İlmin başı nedir? Köyünde Deli Hüseyin olarak da bilinen bir delikanlı evlendikten birkaç ay sonra ilim tahsili için gurbetin yollarına düşer. Tam yirmi bir sene ilim tahsil eder Hüseyin. Bu sürede de köyüne hiç dönmez. Sonunda hoca olur Hüseyin. Deli Hüseyin gitmiş, Molla Hüseyin gelmiştir. Artık ben oldum deyip köyüne doğru yola çıkar. Yol üstündeki köyler ve şehirlere uğraya uğraya yol alır. Bir köyde bir ihtiyar Molla Hüseyin'i evinde misafir eder. Molla Hüseyin sohbet ederken bir ara kendi hikayesini de anlatır. Demek yirmi bir sene köyünden uzakta tahsil yaptın der gün görmüş ihtiyar. Öyleyse ben sana bir sual sorayım. Bakalım bilebilecek misin? Molla Hüseyin kendinden emin. Sor bakalım amca der. İhtiyar sorar. İlmin başı nedir? Molla Hüseyin Besmele'dir der. Bilemedin der ihtiyar. Fatiha'dır. Yine bilemedin. Nasara Yensuru'dur. O da değil. Hüseyin aklına ne geldiyse sayar. Ama ihtiyar bir türlü bildin demez. En sonunda pes edip sorar. Peki sen söyle amca, ilmin başı nedir? İhtiyar der ki, yok öyle, bu kadar ucuza söylemem. Hüseyin sorar, öyleyse ne istiyorsun? İhtiyar, altı ay benim hizmetimde çalışır, her istediğimi yaparsan o zaman söylerim. Hüseyin, tamam amca çalışırım, sen yeter ki bunu bana öğret der. Altı ay boyunca ihtiyarın hizmetinde çalışır. Altı ay dolunca ihtiyara sorar. Ee amca, de bakalım ilmin başı nedir? İhtiyar, evladım der, İlmin başı sabırdır. Hüseyin sinirlenir. E amca ben sabrı bilmiyor muydum? İstersen sana sabrı hakkında yüzlerce saat vaaz verebilirim. İhtiyar, kızma evladım der. Sen sabır ilmini biliyor olabilirsin. Sabır üzerine saatlerce vaaz da verebilirsin. Ama sen kendin sabretmiyordun. Seni görür görmez anladım. Sabrı bilmek ayrı şey, sabretmek ayrı şey. Bu altı ayda sabretmeyi öğrendin. Şimdi var git yoluna, yolun açık olsun. Ancak şunu hiç aklından çıkarma. Acele karar verme. Sabret, ondan sonra karar ver diye açıklar ve Molla Hüseyin'i yolcu eder.
Molla Hüseyin bir akşam alacakaranlığında varır evine. Bir bakar ki delikanlının bir evine giriyor. İçine bir kurt düşer. Acaba benim hanım başkasıyla mı evlendi diye düşünür. Hem de genç bir delikanlıyla. Eğer evlendiyse, beni aldattıysa, onu da delikanlıyı da vururum, billahi de vururum diye düşünceler içini kemirir. Evine yaklaşıp camdan bakar. Delikanlıyı uzanmış, başını hanımının dizine koymuş, hanımının da delikanlının saçlarını okşar vaziyette görür. Kan beynine sıçrar. Tam içeri dalacaktır ki ihtiyarın sözü kulağında çınlar. Acele karar verme. Kendi kendine acele etme Hüseyin der. Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Seferden döndüğünüz zaman ehlinizin yanına gece gitmeyiniz, sabahı bekleyiniz diye içinden geçirip kendi kendine sabah ola hayrola deyip köy misafirhanesinin yolunu tutar. Sabah erkenden kalkıp namaza gider. Bir bakar ki imam akşam evinde gördüğü delikanlı. Ya sabır, çekip namazını kılar. Namazdan sonra doğruca köy kahvehanesinin yolunu tutar. Aradan geçen yıllardan sonra kimse Hüseyin'i tanımamıştır. Bir ara kahvehanedeki ihtiyarlardan birine sorar. Amca, bu köyde Deli Hüseyin diye biri vardı. Tanıyor musun? Köylü, tanımaz mıyız evladım der. Tabi tanırız. Bundan yıllar önce ilim tahsil edeceğim diye yollara düştü. Hanımını öyle ortada bıraktı. Sabah namazını kıldıran köyün hocası da onun oğludur. Kadıncağız tek başına çalıştı, çabaladı, okuttu, camiye imam etti.